Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Ege Zeytin ve Zeytinyağı İhracatçılar Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Kadri Gündeş'i sahneye davet ediyorum.
Ben bir şey yapmadım.
Sen bir şey yapma. Mustafa herhalde alıştırdı. Mustafa Bey dileği yerine geliyor. Zeytin zeytinyağı sektörünün değerli temsilcileri, hepiniz hoş geldiniz diyor. Şahsım ve Ege İhracatçılar Zeytin İhracatçılar Birliği adına saygıyla hepinizi selamlıyorum. Özellikle bu güzel organizasyonu gerçekleştirerek bir araya gelmemize vesile olan, başta Zeytinyağı Akademisi olmak üzere emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunarım. Zeytinyağı yarışmalarının sektör için ne kadar önemli ve katma değer yaratıcı etkisine sahip olduğunu biliyoruz. Biz de Ege Zeytin Zeytinyağı İhracatçılar Birliği olarak sektörde önde gelen pek çok uluslararası zeytin yarışmasına ürün gönderimi noktasında destek veriyoruz. ABD, Japonya, İngiltere ve İtalya başta olmak üzere onun üzerinde uluslararası yarışmaya Türk zeytinyağı ihracatçısının katılımlarını destekliyoruz. Bu yarışmalardan alınan ödüllerin sadece o firmalar için değil, Türk zeytin zeytinyağı sektörüne büyük katkı sağlıyor. Uluslararası bilinirliğini arttırmak ve katma değerli ürün satabilmesi adına yarışmadan çok olduğunu düşünüyorum. Özellikle sonuçlar geçtiğimiz günlerde açıklanan sektörün en prestijli zeytinyağı yarışmasından biri olan New York Uluslararası Zeytin Yarışması'ndan 34 altın, 31 gümüş olmak üzere 65 ödülle dönerek ülkemize çok başarılı bir şekilde temsil eden firmanıza buradan tebrik ediyorum. Değerli katılımcılar, sizlere özet olarak 2000-2001 ihracat rakamından bahsetmek istiyorum. Sofralık zeytin ihracatında 2021-2022 sezonunda ilk 8 ayı geride bıraktık. Bu dönemde yaklaşık 80 bin ton zeytin ihraç ederek 124 milyon döviz geliri elde ettik. 2020-2021 sezonu ilk 8 ayına mukayese ettiğimiz miktar bazında %30, tutar bazında ise %38 kaydetmiş bulunuyoruz. 1 Kasım 2021 tarihinden başlayarak zeytinyağı ihracatında ilk 7 ay içinde ise 34 bin ton ürün karşılığı yaklaşık 114 milyon dolar döviz geliri elde ettik. Geçen sene mukayesede miktar bazında %34, tutar bazında ise %58 artış kaydetmiş görünüyoruz.
Bu dönemde zeytinyağı birim fiyatımız 18'lik bir artışla 2.80 dolardan 85 dolardan 3.35 dolara yükselmiş durumdadır. Şubat ayından bu yana getirilen ihracat dökme 5 kilo dökme kısıtlamalarından dolayı kutulu ambalajlarımıza da çok fazla artış olmadı. Bunu 5 kilo üzeri hala yasaklar devam ediyor. Dökme yağı ihracatımızın devam ettiği, yasakların devam ettiği için yani sektörümüz için bir sıkıntı, ülkemiz için çok büyük bir sıkıntıdır bu. Ayrıca geçen bizim için önemli olan zeytinin ham maddesi. Yani zeytinin, biz zeytinci bir ülkeyiz yani. Zeytinyağı tamam, zeytinyağı da var ama biz zeytinde çok geri kalıyoruz yani. Zeytinde istediğimiz yere gelemedik. 26 Mayıs'ta bir özel firma tarafından Manisa'nın Davutlar Köyü, Yunt Dağı herhalde, Yunt Dağı'na çıktık. Biz yani normal istesen de kimse oraya gitmez, ziyaret etmez. 5000 ağaç aşılama Tarım ve Orman Bakanlığı'na ait bir bakımsız orman niteliğini yitirmiş bir yerde 5000 ağaç aşılama yaptılar. Ve aynı zamanda o ormanın içinde bir de fıstık, menengiç ağacından Antep fıstığı aşılaması yapıyorlar. Bunu Tarım ve Orman Bakanlığı bu aşılamada yer mülkiyeti şeye ait, bakanlığa ait köylere sertifika veriyor. Ve köylü 5000 tane zeytin ağacı için 4-5 köyde panayır haline gelmişler. Göreceksiniz köylünün mutluluğunu. Yani bu ağaçları köylüye kavuşturmak çok büyük mutluluk onlar için. Buradan Tarım Orman Bakanlığı'na teşekkür ediyorum. Yalnız bunu biz sosyal sorumluluk projesi altında devam ettirmemiz gerekiyor. Bütün sivil toplumlar, kimin eli yetişiyorsa, kimin gücü yetişiyorsa, bizim 80 milyon delice ağacımız var. Bu 80 milyon ağacı 190 milyon ağaçtan tamamladığımız zaman %43 bizim ağaç sayımız artar. Ve üretimimiz de %43 artar yani. O yüzden bu delice ağaçtan bir an önce aşılanması lazım. Ve ülkemize ağaç sayısının yükselmesi ve üretimimizin çoğalması lazım. Abidin Bey'e teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlara teşekkür ederiz. Böyle bir şey inşallah bir dahaki sene gene geliriz beraber. Daha farklı bir şekilde, daha Ege İhracatçılar Birliği desteği ve diğer sivil toplum destekleriyle beraber daha büyük bir program yaparız. Teşekkür ederim.